Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Araştırmacı yazar Haluk Özdil, gizemli Bolu kazısı ile ilgili şok edici iddialarda bulundu. Şayet aranan şey bulunursa dünyada depreme neden olacak. Bolu'nun Mudurnu ilçesine bağlı Kovucak köyünde Sıtkı Toy'a ait arazide Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla 3 aydır gizemli bir kazı çalışması yürütülüyor. Mayıs ayında bölgeye Türkiye Taşkömürü Kurumu Zonguldak Üzülmez Müessese Müdürlüğü'nden 15 maden işçisi getirildi. Tam teçhizat bölgeye gelen madenciler, yer altına inerek kazıya başladı. Havalandırma ve jeneratör sistemleriyle maden işçileri 2 aylık süreçte yerin metrelerce altına indi. Büyük gizlilik içerisinde süren esrarengiz kazının halen devam ettiği bildirilirken, jandarma ekipleri ise dışarıda güvenlik önlemi aldı. Bölgede her ne kadar altın hazinesi arandığı öne sürülse de araştırmacı yazar Haluk Özdil'den çarpıcı iddialar ortaya atıldı. İşte Haluk Özdil'in o açıklamaları. Burada Tarsus'tan daha tehlikeli bir şey aranıyor. Orada tonlarca altın filan aranmıyor. Eski eserde aranmıyor. Burada buluntular çıktıkça herhangi bir fotoğraf servis edilmiyor. Orada aranan şey dünya düzenini değiştirecek bir şey. Bildiğim şu, çok titiz bir çalışma yapılıyor. Yerin 17 metre altında tünel açılıyor. Resmen bir metro tüneli açarcasına bir çalışma var. Bunun bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Bölgedeki köylüler dahil o noktaya yaklaşamıyor. Tam bir sır kazı. Bu yerleşkede birbirine geçiş kapıları, tüneller yıkılmış ve bu anlamda çalışmalar yapılıyor. Burada o kadar önemli bir isim kalmış ki bu şekilde çalışmalar yapılıyor. Bulunduğu takdirde Türkiye'nin eline çok büyük bir güç geçecek. Eğer bulunursa dünya düzenini değişmesine sebep olacak. Birçok ülkenin sarsılmasına sebep olacak bir şey bu. Hatta Hristiyan dünyası karışabilir. Büyük bir gizlilik eşliğinde çalışmalar devam ediyor. Burada altın değil de başka bir şey arandığını yenilemeliyim, benim kaynaklarım bu yönde bana bilgi geçtiler. Burada aranan şey bulunursa Türkiye'nin eli fena halde güçlenir ve tüm sorunları ortadan kalkar. İstenilen şey bulunursa Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, bize bunun açıklanmaması konusunda istekte bulunacak. Göreceksiniz, Amerika Birleşik Devletleri ile sorunlar bir anda ortadan kalkacak.